Adana'daki yangında ne yazık ki hayatını kaybeden genç kardeşlerimiz için ve uçak kazası sonrasında yine hayatını kaybeden Brezilya takım futbolcuları için gerçekleşen bir saygı duruşuydu. Mücadele başladı. Kalinic'ten bir perde daha geldi. Nunnally şimdi üç sayılık atış. Nunnally! Dışarıdan yüzde kırk bir ile
Burada şansımıza kaçırdı.
Sergio Llull içeriye güzel bir top attı. Takip smacı Gustavo Ayon. Jaycee Carroll çıktı. Tekrar Sergio Llull'ü düşündü. Diğer tarafa gönderiyor. Orada Maciulis var. üç sayılık basket geldi Maciulis'ten. Kostas Sloukas, Ayon ona koridor vermedi. Ekpe Udoh içeride. Oo! Bu kez Kostas Sloukas'la Nunnally bitirdi.
Güçlü olmasa on altı sayıda tutacaktı Fenerbahçe.
Evet. Bu arada çok güzel.
Bu önemli.
Oo!
O.
Oo! Rudy Fernandez getirdi topu. Hunter perdede. Othello Hunter. Smaç geldi. İkili bir oyun. Sergio Llull. Randolph tekrar. üç sayılık atış onun isabetli oldu. Randolph'un bu basketiyle skora denge geliyor şimdi otuz otuz. Tutmasında Bobby Dixon yine geldi aldı. Tekrar Datome ile oynadı. Datome, Kostas Sloukas dört saniye kala. Jeff'in üzerinden basket geliyor. Kostas Sloukas. Othello Hunter, Jan Vesely'nin hamlesini var. Gustavo Ayon top almasına izin vermedi. Jan Vesely arkasında Reyes, dışarıda bomboş kaldı. Kalinic el üstü atışı isabetli oldu. üç sayıyla başlıyor Fenerbahçe. Reyes var. Tepeden Nunnally, ardından Jan Vesely. James Nunnally bu kez servise bak. Boş dönüyoruz hücumdan Sergio Llull, çok kalabalık orası. Maciulis atışı isabetli. üç sayılık basket geldi Maciulis'ten. Othello Hunter ikilisi var uzun pozisyonunda Real Madrid'de. Kostas Sloukas, Bobby Dixon aldı döndü çembere. Atışı isabetli oldu. Bobby Dixon. İçeriye Kostas Sloukas, Ekpe Udoh, Jaycee Carroll arkasında yardım da geldi. Ekpe Udoh! Son saniye basket Udoh'tan. Doncic son anda aldı. iki saniye kala Rudy Fernandez. Ya hiç olmayacak adamın eline geldi o top. Arka kaldı arkasında. Şimdi Kostas Sloukas getirdi, kaldırdı, attı ve soktu.
Bravo.
Datome uzak kaldı. Bobby Dixon da geliyor. Şimdi ekstra paslar. Jeff Taylor, Anthony Randolph'a geldi yine köşede. Anthony Randolph önünü boşalttı. Çembere gitti Rudy Fernandez. Yukarıdan atışı isabetli değil. Ekpe tokatladı. Jeff Taylor'da kalıyor. Dışarıda Anthony Randolph var. Bu kez olmasın artık. Bu da oldu.
Yani onları el...
Ekpe Udoh bomboş kaldı tepede. James Nunnally bir basket daha geliyor Nunnally'den.
Bravo.
Rudy Fernandez şimdi Datome yine iyi kaldı karşısında. Rudy Fernandez Anthony Randolph'la oynuyor. Atışı isabetli oldu. Randolph iki sayılık bir basket. Randolph'tan Bobby Dixon'la hücumumuz başlıyor. Ekpe Udoh perdede kaldı. Bobby Dixon çembere gitti. Ters turnikesi isabetli oldu. Bobby Dixon.
Bu sefer istediği penetreyi buldu. Demin ya da reboundu alabilmek.
Nalili Jan Vesely. Ah! Jaycee Carroll.
Atamadı.
Aa, çok güzel oldu bu. Jaycee Carroll döndü, çembere attı ve ancak bu kadar yaptı.
Wow. İnanılmaz. İnanılmaz bir son hakikaten. Yani şu maçın sonu da böyle dramatik ve kazandık.